Arkadaşlar hepinize selamlar. Bu karşımda görmüş olduğunuz kasaya geçen günlerde ikinci el pazarından bir buçuk terabaytlık çok güzel bir hard disk aldık. Aldığımız eleman sağlığının yüzde doksan sekiz olduğunu ve çok performanslı çalıştığını söylemişti. Yanımda Ali de var. Ne yapıyorsun Ali?
Bekliyorum.
<laughs> Valla Ali güzel bir hard disk aldığını söylemişti. Fakat arkadaşlar hard diskte birkaç sorunlar var. Biz bunu taktık, montajını yaptık. Bakın şuradaki kablo, şöyle parmağımla gösteriyorum. Ee, direkt masasını yaptık. Fakat arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Bilgisayar açtığımızda çok yavaş açıldı ve burada gözükmedi arkadaşlar. Burada şu an yok. Geri büyütüyorum. Ee, burada aslında gözükmemesi çok normal bir olay. Sağa tıkladım. Buradan disk yönetimine girdim. Bakın burada gözüküyor aslında hard disk. Birazcık burada bekleyelim. Normalde burada da bekletmemesi lazım. Ama hard diskten dolayı da burasını da bekletiyor. Bir de arkadaşlar hard diskten bazen böyle tıkır tıkır sesler çıkıyor. O sesler de denk gelirse onu da göstereceğim. Bakın arkadaşlar anlık açılan disk yönetimi, yani şu an bu hard disk yüzünden bakın üç dakikadır açılmıyor. Yani çok garip bir olay, enteresan bir olay. Yani arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. yedi dakikadır bekliyoruz. Neredeyse yedi olacak. Ama yani disk yönetimini açmıyor artık, öyle söyleyeyim. Normalde bir iki kere açtı bize. Açtığı zaman da aslında görüyor hard diski. Ama, e, şöyle söyleyeyim, RAW biçiminde görüyor. Ben onu sildim. E, geri birim ekledim, bir şey yaptım ama maalesef arkadaşlar hiçbiri bir işe yaramadı. Evet, bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Bilgisayar normalde anlık açılırken, çünkü içinde M iki S S D var, burada çok bekletiyor. Yani muhtemelen hard diski bilgisayar tanımaya çalışıyor. Ee, onu bekletiyor ama maalesef arkadaşlar yani çok geç açıyor. Hard disk aslında kökten sıkıntılı ya, size öyle söyleyeyim. Ses çıkartmasını bekliyorum bir yandan da aslında, onu da size dinleteceğim. Çıkardığı sesi. Yani on saniyede açılan sistem, hatta abartmayayım yirmi saniyede açılan sistem atıyorum bir iki dakikada anca açılıyor, öyle söyleyeyim. Bakın dinleyin. Ya bu şekilde değişik sesler çıkartıyor arkadaşlar. Hani hem geç açıyor hem disk yönetiminden ayar yapacağım, onu da açtırtmıyor bize. Yani aşırı yavaş. Kameradan, kameranın da bulanıklaşacağı tuttu. Bakın hard disk de burada arkadaşlar. Bu eleman, yani bağlantıları da aslında sağlam ama yani nedense sorunlu. Ee, bize arkadaş bunun sorunsuz olduğunu söylemişti ama maalesef sorunlu çıktı. Evet arkadaşlar, Ali ile beraberiz. Mal bu. Şöyle yakından da göstereyim size.
Ve W D Green'in Western Digital, pardon ben karıştırıyorum ikisini. bir buçuk terabaytlık bir hard diski. Şimdi Ali, sen bunu ne üzerinden aldın?
Ben bunu e, sahibinden nokta com üzerinden aldım.
Aynen, sahibinden nokta com üzerinden aldı ve param güvende hizmetiyle satın aldın değil mi?
Evet.
Ufak bir dipnot geçeceğim. Bu tarz ürünler alırken, teknolojik de olsa bu tarz ürünler alırken param güvendeyle almaya dikkat edin. Yoksa arkadaşlar bu şekilde yanarsınız. Yani Ali bunu gidip de I B A N'lı bilmem neli, e, alsaydı şu an bunu geri iade edemezdik. Ama param güvendeyle birazdan bu ürünü geri iadesini talep edeceğiz ve geri, e, cebimizden hiçbir ücret çıkartmadan kargolayacağız.